Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir video çekiyoruz. Şimdi yeni uyandım arkadaşlar. Ders işledim bir tane. Sabah spor yapacaktım. Sabah sporunu kayda almak istedim arkadaşlar. Kayıt almak istedim, o yüzden başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak isterseniz kaslarımı göstereyim. Sanki çok kasım var da. Sanki çok kasım var da yani. Evet. Başlıyoruz. Arkadaşlar nedense elim ağrıdı ya. dokuz tane çekebildim. Ne oldu? Şınav dokuz unutmuyoruz. Oh, elimi vurdum be. Hmm, arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Dumbbell kaldırayım diyeceğim de dumbbell'ımın nerede olduğunu bilmiyorum maalesef ki. İşte maalesef ki dumbbell'ımın nerede olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada annem uyuyor şu an. Annem... İkinci hareket. Hop, fazla düştüm. Yalnız aşağı ses falan gitmesin be. Tövbe tövbe.
Ses gitti mi kameraya? Gitti mi kameraya dersin ses. Bence git gitmemiştir bence. Arkadaşlar kafamı vurmayayım da. Abone. Yok olmuyormuş arkadaşlar bu. Bu hareket zor geldi. Ne oldu? Ne? Videoyu kapatayım. Niye? Daha var anne. Daha var.